Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün 24 Kasım 2022 Perşembe günün falına bakacağım sizlere. Güzel bir açılım olacağından eminim. Sizler dileklerinizi tuttuktan sonra ben bir takım telvemi kağıdımın üzerine dökeceğim ve şekil ne olursa olsun sizlerle paylaşacağım. Sevdiğinizi biliyorum bu açılımı, o yüzden tekrarlamak istedim. Sizler size uyanları alın ve kabul edin sevgili dostlarım. Uymayan çirkin olayları da evrene iade edin, gitsin lütfen. Ben artık ne çıkarsa sizlerin hayrına olmasını istiyorum. Hayrınıza olarak alın ve kabul edin lütfen. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin, gitsin. Evet, abone olursanız da çok çok sevineceğim. Bana vermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür etmekteyim. Ve hepinizi de bireysel açılımlara bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Ben inanıyorum hepiniz çok mutlu olacak. Ve siz de inanabilirsiniz. Şöyle kağıdımızı güzel bir şekilde şekil verelim. Evet, çok güzel şeyler çıktı. Bana göre güzel çıktığını söyleyebilirim. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Sıkıntılarınız var. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Maddi ve manevi olan bir takım sıkıntılarınızın olduğunu görebildim. Aslında bu sıkıntılar geçecek. Biraz böyle beklemeniz gerekiyor. Biraz sabretmeniz gerekiyor en önemlisi. Ve bu sabır, sükunet ve güzel dualarınızla birlikte devam ederseniz gerçekten çok güzel olacak her şey. Hayata karşı bir tık geride olduğunuzu düşünebiliyorsunuz. Bunu neden düşünüyorsunuz aslında? İnsanların çalışıp çabaladığı, evet diyorsunuz. Hani çalışıyor, ben de çalışıyorum, ben de çok fazla çalışıyorum ama benim elimde bir şey yok. Neden? Çünkü ben yardımsever bir insanım ve insanlara yardım etmeyi seviyorum. Bencil bir kişi değilim. Elime gelen parayı gerçekten insanlarla bölüşmeyi, paylaşmayı seven bir kişiyim ve bu bağlamda da benden adam olmaz diye düşünebilirsiniz. Aslında paylaştıkça çoğalır bazı şeyler. Gerçekten paylaştıkça çoğalır. Evet, şu güne kadar bir şeyler yapamamışsınız kendinizle alakalı ama bugünden sonra emin olun bu fal sizin karşınıza çıktıysa bir şeyler vesile olmuştur ve o yüzden çıkmıştır arkadaşlar. Ben inanıyorum ki bugünden sonra çok güzel bir gelecek, maddi ve manevi olan Maddi varlıklar, maddiyatla alakalı güzel gelişimler, bunları yaşayacaksınız. Ama dediğim gibi biraz bunun için zaman olduğunu düşünebilirsiniz. Nedir? Yaşınız daha biraz daha gençtir. Bir takım daha olgunluğa eriştikten sonra evet bunları yapacaksınız. Ve sizin hayatınızda engel olan, sizin hayatınıza daha doğrusu engel olan bir takım insanların olduğunu görebilmekteyim. 3 hafta ya da 4 hafta içerisinde bu insanları hayatınızdan ekart edeceksiniz sevgili dostlarım. Ve siz dönüp arkanıza baktığınızda da evet bunu daha önceden yapmam gerekiyordu gibilerinden düşünebilirsiniz. Çünkü bu insanlar sizin etinizi, tüyünüzü, kemiğinizi yemiş, bitirmiş. Hani derler ya etimden sütümden yararlanıyor diye. Aynen de o şekilde. Kendisi iyilik olarak algılamıyor bu yaptıklarınızı. Çok çok özür diliyorum, affınıza sığınıyorum. Enayilik olarak düşünüyor. Lütfen kime iyilik ettiğinize çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, bir takım hastalık geçirmişsiniz ve bu hastalık nörolojik, üst solunum yolları enfeksiyonu ve ciğer ağrısı diyebilirim bunun için. Korkmuşsunuz ve hastaneye gitmeyi bile düşünmemişsiniz açıkçası. Yani buna cesaret edememişsiniz henüz. Fakat düzeleceksiniz. Emin olun ki altta yatan tek şey stres, sıkıntı ve insanların kendi bencil düşünmeleri, bunlar var. Sadece bunlar arkadaşlar. Enerjisel olarak bir sıkıntı gördüm ben. Hani kalkıp da böyle Allah korusun ölümcül bir hastalık vesaire değil kesinlikle. Evet, biraz böyle Arapça harfler görebilmekteyim. Siz de görüyorsunuzdur zaten şu anda. Hanenizin içerisini temizletmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Yani o kadar çok düğüm var ki, o kadar çok olay var ki hanenizin içerisinde çözülmesi gereken. Siz hemen ucunu kaldırdığınız andan itibaren bu çorap söküğü gibi o düğümler çözülecek ve bitecek. Düğüm dediğim de şu şekilde, bir türlü nasibinizi kısmetinizi doğrultamamışsınız. Eşinizle hayatınızı düzeltememişsiniz ya da evladınızla hayatınızı düzeltememişsiniz. Çalışıyorsunuz boşuna, çalışıyorsunuz boşuna, yani her şey boş olduğunu düşünüyorsunuz ve hayatınızda sanki o kadar büyük bir düğüm var ki şöyle şöyle büyük bir düğüm var sanki. O düğüm bir türlü açılamıyor. Ama açılıyor arkadaşlar artık. Artık bitiyor. Bu cefa çektiğiniz günler, sıkıntı çektiğiniz günler artık tamamen bitiyor. Ne zaman bitiyor biliyor musunuz? Ciddi oranda size tarih veriyorum ve bu tarihimin arkasındayım. Ocak ayının 23'ünde, yani gün, ay, yıl verirsek 23.01.2023 demek istiyorum. Not alacak olan <laughs> arkadaşlarım da varsa alabilirsiniz tabii ki.
Bu bağlamda da düzelme noktasına artık geçiş yapıyorsunuz. Çok çok sıkıntılar varmış ama bu düğümler çözüldükten itibaren tamamıyla hayatınızda yaşadığınız negatif olayları pozitife doğru döndüreceksiniz. Bir su içmem <laughs> lazım arkadaşlar, kusura bakmayın. Boğazlarım kuruyor, biraz rahatsızım. Özür dilerim, beklettim sizi. Devam ettiğimde sanki bir insan var ki hayatınızda ne çıkmak istiyor ne de hayatınıza girmek istiyor. Yani böyle arafta kalmış olan bir insan. Ne sağı seçiyor ne solu seçiyor. Ne candan geçiyor ne diyardan. Ve bu insan evli olan bir insan. Siz de evli olabilirsiniz tabii ki. Eşi var, siz varsınız ya da eşiniz var, karşı taraf var diyebilirim. Ben bir üçüncü şahıs gördüm. Ne dediğim gibi eşinden geçebiliyor ne sizden geçebiliyor. Ama bir karar veriyor artık. Tam bir orta karar veriyor. Bu karar, üzülerek söylüyorum, eşinden yana olacak. Yani tabii üzülerek söylüyorumdan kastım siz çok fazla zaman harcamışsınız o kişiyle alakalı. Ya da o sizinle alakalı çok fazla zaman harcamış olabilir. Tabii ki de hani işin doğrusu yuvasına geri dönmektir. Bir insanın yuvasını toparlamasıdır. Ama karşı tarafta umutları bir kalbi olduğu için o insanlara da tabii ki üzülmek gerekiyor. Ama benim burada görebildiğim kadarıyla eşine geri dönüş yapacak ve o artık hane tamamıyla toparlanacak. Ama bu evlatların sayesinde olacak. Toparlayıcı olan evlatlarınız var hanenin içerisinde. Ve geri dönüşte yapacak. Evet. <clears throat> Arkadaşlar ben bir imkansızlık görebilmekteyim. Gerçekten bir imkansızlık var burada. Uzun süren bir ilişki halini almış. Bu gerçekten uzun sürmüş bu ilişki ama bir müddet sonra sanki bakın ben net bir şekilde görebiliyorum. Yani uzun süren bir ilişkiniz varmış, birdenbire sektiyormuş. Hatta ve hatta evlilik kararları bile almaya kalkmışsınız. Güzel gidiyormuş aslına bakarsanız, netmişsiniz bu ilişkiye dair. Ama birdenbire bozuldu gitti, anlamadım ne olduğunu diyebilirsiniz. Göz değmiş arkadaşlar, göze gelmişsiniz. Orta yaşlı bir hanımefendinin gözü değmiş. Maşallah da dememiş mübarek. O yüzden bir göze gelmişsiniz. Kem göz net bir şekilde görünüyor zaten. Geri dönüşünü yapacak mı, biz evlenecek miyiz dediğinizde de bakın bu insan zaten sizi seven bir insan. Kendisiyle alakalı problemleri olduğu için, özgüven problemi olduğu için ve bağlılık problemi olduğu için biraz böyle kendisini geriye doğru çektiğini görebilmekteyim. Fakat ben eminim ki o insan geri dönüşünü yapacak. Aklınızda ve fikrinizde kim var ise, sadece bu çift için söylemiyorum, hepiniz için söylüyorum. Aklınızda fikrinizde kim var ise zaten geri dönüşünü yapacağını da düşünmekteyim.
Sizler dilek tutun lütfen arkadaşlar. Bir parmak basmam gerekiyor benim bu fala. Evet, dilekler tutulsun. Güzel güzel bakalım ne çıkacak. <clears throat> Ay boğazlarım berbat. Bir türlü geçiremedim şu hastalıklarımı. Evet. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir kalp çıkmış gördüğünüz gibi. Pişman olan ve eğilen bir insan var. Önünüzde eğilen bir insan ve pişmanlığı söz konusu. Bir telefon haberiyle birlikte çok çok güzel bir haber alıyorsunuz ve sizin bu tuttuğunuz dileğiniz kabul olacak ve toplu bir emanet için tutan arkadaşlarım var ise de o da kabul olacak sevgili YouTube ailem. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sizlere güzel bir kağıt falı baktığımı düşünmekteyim. Bu aralar sevdiğiniz falları bakıyorum. Umarım hora geçiyordur. Umarım ki beğeniyorsunuzdur. Beni dinlediğiniz için, tekrardan beni evinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür etmekteyim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bu arada öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü de kutluyorum. Onlar gerçekten bizler için çok önemliler. Bütün öğretmenlerimizin ellerinden öpüyor ve Öğretmenler Günü kutluyorum. Diyeceklerim bu kadar sevgili dostlarım. Abone olursanız çok çok sevineceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bireysel bakımları bekliyorum. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.